Şimdi burası İzmir Özbek, yani pardon İzmir Urla Özbek. Hemen bir de Akkum, pardon Akkum'u da var. Özbek Akkum. Buraya girdiğiniz an buranın sahili çok iyi. Hemen sağda Akın diye bir yer var. Kocaman devasa bir yer. Ama belli ki arabalardan, garsonların kapıda bekleyişinden fiyat yüksek olduğunu tahmin edebiliyorum. Hiç oturmadım. Hiç şöyle bir şey yapmadım. Ama peyzajına, meyzajına, masa sandalyesine baktığım zaman onu anlayabiliyorum. Sol tarafta tekneciler var. Tekneler gözüküyor. Bunlar balığa çıkıyorlar. Belli. Hepsi balıkçı köyü burası çünkü. Balıkçı köyü olduğu için ne yapacaklar? Tekneleri tutacaklar, balığa gidecekler. Olayımız bu. Biraz daha ilerliyoruz buradan. İlerleyince ileride neyle karşılaşacağız? Şimdi onu göreceğiz. Muhtemelen burası şey. Of, çok güzel tekneler mekneler falan filan belli. Güzel bir plajı var. Çok güzel bir plajı var. Ama şey değil, yüzmelik mi? Değil. Çünkü fazla yüzen yok. Yemelik içmelik abi burası. Burası tekneler, görüntü, yeme içme yeri diyebilirsiniz. Burada sol tarafta masa sandalyeler atılmış denize sıfır. Sağ tarafta mekanları var. Yemeği orada pişirip buraya getiriyor. İşte sol tarafta Önal Balık Özbek diyor. Ondan sonra sağı da zaten onundur. Arabaları park etme yerinde bir sıkıntı göremiyorum. Park yerleri var ama insanlar böyle keyifli. Burası biraz daha böyle tuhaf, farklı. İzliyorum. Yaşlı kesim biraz daha ağırlık var burada. Gel Hacı abi gel. Burada ne var abi? Ne var abi? Market var. Birkaç tane market var. Pusula diye bir mekan var. Milyonta var. Ondan sonra efendime arz edeyim. Böyle değişik değişik isimler, mekanlar böyle uzuyor. Kardeşlerin yeri diyor orada. Bu taraftan. Şurada iskele var. Gördüğünüz gibi balıkçılar falan filan duruyor. Güzel yer. Demek ki bu balıkçılar balık teknelerle geziyorlar. Güneş tam da böyle yerinde şu an maşallah. Ondan sonra efendime arz edeyim. Özbek Marin var diyor. Geç oğlum geç geç geç. Şimdi bardağı düşüreceksin. Olmaz. Biz sana yol verelim. Sen zahmet etme, biz arabayı durdururuz. Yegenim. Ondan sonra ne var burada? Çıtır market var. Ondan sonra Litus restoran var.
Çok tuhaf bir şey. Çok tuhaf bir şey. Tuhaf bir me- me- mekana benziyor. Nihayet balık restoran var. Acar market var. Nihayet duruyor burada sol taraftan. Ondan sonra efendime söyleyeyim. İnsanlar bayağı denizde yüzüyormuş şu anda. Onu fark ettim, gördüm. Ondan sonra bu bayağı yüzen insan varmış. Burada da ne varmış? Sunset Beach varmış. Bu Sunset Beach'i beğendim abi. En kalabalık Sunset Beach. Hareketli yer, güzel yer Sunset Beach. Beğendim burayı. Yani beğendim derken kumsal, çok karışık insan kesimi var. Yüzüyorlar, beach'e giriyor. Demek ki burası beach'miş. Bunu anlayabiliyorum. Baya geniş, otoparkta müsait burası. Allah Allah. Şöyle telefonu elime alıp çekmek isterim. Şöyle bir şuradan bir durayım şöyle. Hafiften böyle bir havadan çekeyim sizi. Sizin için çekeyim yani. Ben kendim için de ben zaten görüyorum da. Arabayı stop etmeden telefonu elimize alalım. Arabayı durdurduk yani ha. Ay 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 ay. Şöyle bir göstereyim. Ana oraya kadar gidiyor da orası ne var ne yok önemli değil, orası muhtemelen plajdır. Şurada insanlar bu şekilde. Sunset Beach dediğim yer burası en sonmuş. Demek ki en güzel de burasıymış. Burası bak millet ne güzel, sessiz, ses yok, sada yok. Gürültü yok, yaygara yok. Güneş işte gün batımı da bak orada güneş batacak şimdi. Biraz sonra batacak şimdi derken abartmayın. Yani bak orada açıyorum ışığını. Böyle. Güzel yer. Burası da e, İzmir, Urla, Özbek, Akkum diye geçiyormuş. Bilginiz olsun. Yani ben buraya bir iş için geldim, döneceğim, durmayacağım. Duracak olsaydım emin olun tercihime bu mekanı koyardım. Bilginiz olsun. Selamlar.